Arkadaşlar, BHD Borsa Analiz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, takipçilerimizden gelen istek üzerine hisse senedi incelemelerimize devam ediyoruz. Bu süreçte özellikle arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, yorumlarımızla alakalı hisse senedi, yorumlarımızla alakalı yorum katmanızı önemsiyoruz. Değerli arkadaşlar, son olarak da burada verilen hiçbir şeyin al, sat, tut tavsiyesi olmadığını, yatırım kapsamında olmadığını belirterek hisse senedi analizimize başlamak istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, Penta yine hisse senedi olarak teknoloji ürünleri Penta halka yeni arz olan şirketlerden bir tanesi, bayağı da yukarılara geldi. Halka arz fiyatından yanlış hatırlamıyorsam bakayım bir, evet arkadaşlar bayağı bir ilerledi. Şu aşamada çok da diyebileceğim, yani olması gerekenin çok üstüne geldi arkadaşlar. Nerelerden geldi? Bakın 2021 yılında bu hisse 3.79, geldiği nokta 86. Yani bu derece yükselme %1000, %3000'e yakın, %2500 yükselme çok ciddi bir rakam. Bundan sonraki aşamada da aşağı doğru geliyor. Yavaş yavaş küçük yatırımcıya devrediliyor anladığım kadarıyla hisse. Arkadaşlar dikkatli olmak lazım. Burada şu banda kadar hissemizin gelebileceğini söyleyeyim size. O banda kadar gelecektir. Ötesinde de destek ve dirençlerimizi vererek başlayalım. Arkadaşlar şurada bir direncimiz var hissemizde. 26-24. Aslında her yükselişi zararda olan insanlar için yükselişleri realizasyona çevirmek lazım. Yani biraz yükselişte güvenmiyorlarsa hisselerine, yani tekrardan zirve zorlayacak, zorlamayacak bu tarzda düşünceleri ile alakalı sabitlerse zirveye tekrar çıkacağına bir şey demiyorum. Ama bu bölgeden özellikle şu hata da yapılabiliyor hissede. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. İşte oranı düşürme, kar realizasyon, pardon, ortalamayı düşürme gibi, hisse şu anda düşen bir kanalda olduğu için ortalamayı düşürmenizin çok da bir anlamı olmadığını özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü hisse bakın arkadaşlar da gidecek yeri var. Aşağı doğru, aşağı yönlü gelecek yeri var. Şu bölgeye düzeltip çıkacağını zannetmiyorum ben direkt. Evet, buraya bir dip çalışması yapmış. Ama yeterli mi? Değil arkadaşlar. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Evet, şimdi değerli arkadaşlar ben destek ve dirençlerini yazıyorum hissenin. Bundan sonra ne yapabilir? Nasıl bir yol izleyebilir? Ona da bakacağız beraber. Desteğimiz ve direncimizi yazıyoruz arkadaşlar.
Evet, 10.98'e kadar gelme ihtimali var bu hissenin. Zaten 10.98'in de altına düştüğünde şurada cılız bir 7'lerde ama başlangıç noktasına kadar dönebilir mi? Dönebilir arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. Ha, tekrar zirve zorlayabilir mi? Evet, zorlayabilir. Nasıl yapar? Şuradan gelir, şu şekilde yukarı doğru çıkar ve tekrardan zirve denemelerini yapabilir arkadaşlar. Bu hisse dediğim gibi o süreç içerisinde belli olacaktır diyorum. Arkadaşlar hemen göstergelerimize bakıyorum. En azından pazartesi günü durumumuz ne onu görelim. Yön aşağı gösteriyor pazartesi günü de. Yani çok fazla sağlıklı da göstergelere bakmak istemiyorum. Teknik göstergeler ne diyor? Bu arada 1.6 arkadaşlar güzel bitirmiş. Hacmi fena değil. Normal 10 günlük ortalamanın altında. Teknik olarak ne diyor arkadaşlar indikatörler? Osilatörler al sinyali veriyor. Onu söyleyeyim size. Göreceli güç endeksi RSI 14. Arkadaşlar şurada momentum al veriyor. Williams yüzde aralığı al veriyor. Evet, güzel de bir oranda al verdiler orada. Arkadaşlar şimdi şeye de baktım ben zaten. Hacmine de. Hacmi şey değil yani 10 günlük seviyenin altında ama yaklaşmış o seviyelere. Hacimli olması özellikle cuma günü hacimli olarak yükselmesi hisse için bir avantaj niteliğindedir diyorum. Evet değerli arkadaşlar, şimdi son olarak nasıl bir yol izleyebilir? Bunu da bahsedelim. Şimdi şu kanaldan aşağı düşmediği sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Şu kırmızı şerit yani 17.79 dediğimiz seviye. Buradan şu vaziyette bir hareket belirleyip şuradan çıkıp yükselebilir. Bu tarzda olabilir ya da bu seviyeden aşağı düştüğünde de zaten özellikle destek ve dirençlerini vermiş durumdayız. Bizim yapmasını beklediğimiz nedir? Yatırımcının zarar görmemesi açısından endekse de bağlı olarak şu vaziyette bir hareket etmesini bekleyebiliriz. Evet, tekrar ediyorum arkadaşlar, destek dirençlerimizi bizler şu anda 19.50'de olan bir hissemiz var. Hissemiz şu bölgede bir desteğimiz var. 18 bölgesinde sağlam bir desteğimiz var arkadaşlar. 18 bölgesinde. Başka desteğimiz var mı orada? Bir de şurada görüyorum bir destek. Arkadaşlar şu bölgeye baktığımızda evet şöyle geldik.
Destek demeyelim de hatta 18'lerde desteğimiz var mı? Destek çok fazla demeyelim de direncimiz var arkadaşlar. Şurada hemen kısada. Oraya takılmış zaten hissemiz. 20.78 diyebileceğimiz yerde arkadaşlar. 20.78 diyebileceğimiz yerde bir direncimiz var. Onu da koyalım şöyle 20.70 diye. Evet. Şu vaziyette arkadaşlar diyelim. Değerli arkadaşlar, bir incelememizin daha sonuna geldik. 10.98, 14.80 arkadaşlar, 17, 18 diyelim hatta 20.62, 22.20 ve 26.24 destek ve dirençlerimiz arkadaşlar. Hepinize hayırlı haftalar, bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.